Merhaba arkadaşlar. Bugün Vazol 20 binlik cihazı doldurmaya çalışacağız. Beraber birlikte 4 tane vidası var. Ben üçünü önceden söktüm. Şu şekilde vidalarını çıkarttık. Şu yandaki düğmeyi şu şekilde yandan takıp çıkartabiliyoruz. Sonra şunu çıkartıyoruz. Şurada hafif bir boşluk yapıyoruz.
Selam, şuraya baksana abi.
Şu şekilde çıkıyor. Sonra şuradan içinden ittirerek, üstten sokmanıza gerek yok. Bu şekilde çıkıyor. Sonra şunu şuraya çıkartıyorsunuz. Şu altından da buraya çıkıyor. Böyle çıkıyor. Şu anda hiç kalmamış. Şöyle Red Bull'lu likit koyacağım. Çok koymanıza gerek yok. Yani biraz doldurun. Bittikçe gene koyarsınız. Bu kadar yeterli. Az bir şey de burayı ıslatıyorsunuz. Yine aynı şekilde böyle takıyorsunuz. Şu süngerin kenarlarını biraz açarak şöyle yerine oturtuyorsunuz. Az bir şey de üstten basın. Çok değil. Biraz doldurun şöyle. Sonra tekrar yine bunu takıyorsunuz.
Oturtuyorsunuz. Bu düğmeyi şöyle taktığınızda tekrar dolmuş oluyor. Şu sıfırlamayı da içindeki pili lehim makinesiyle söküp çıkartıp bir daha taktığınızda tekrar burada 100 oluyor. Güzel çek.